İncir çok ilginç bir şey. İncir hakkında size birkaç saat konuşabilirim. Ama böyle bir yanlış yapmayacağım, korkmayın. İncir aslında bir meyve değil. Müthiş bir şey. Hiç incir çiçeği gören oldu mu? Efendim? Ablamız biliyor. Olur ablacığım. Ama biz görmeyiz. İncir çiçeği olmaz dedi. İncirin çiçeğini kimse göremez. Kimse göremez. Nasıl olur biliyor musunuz? Huzurunuza incirle gelecektim, unuttum. Efendim, hoş gelseydim de burada ne yapacaktım? O da ayrı bir mesele. İncir aslında meyveden öte bir şey. Çok özel bir şey. Bir meyve sepetidir bir incir. Siz bir inciri bir meyve zannediyorsunuz. Hayır. Bir incir bir meyve sepetidir. Tıpkı dut gibi. Siz bir dutu elinize alıyorsunuz, bir meyve zannediyorsunuz değil mi? Hayır, o bir meyve sepetidir. Onun her birimi var ya, onun her birimi bir meyvedir. Her birimi çiçek açar onun. O dutun var ya, gözle görülür görülmez mini mini biti biti çiçek açar o. Her birimi açar o. Yuvarlak yuvarlak. Hardal tanesi gibi olur. Böyle mini mini, yani küçük bulgur, ince bulgur, düğ derler bizde. Onun gibi olan o taneleri, dutun üstündeki o tanelerin her biri bağımsız bir meyvedir. Her birinin içinde bir dut ağacı vardır. İncirin içindeki o dişinize gelen çıt çıt eden var ya, o yüzlerce, yüzlerce dut ağacının yazılımı vardır onların içinde. İncir ağacının yazılımı var. Ananas da böyledir. Ananası siz böyle kese kese yiyorsunuz değil mi? Farkına varmıyorsunuzdur. O ananasın yapraklarının çıktığı yerler var ya, her biri bir ananastır. Meyvedir. Ananas bir meyve sepetidir. Onun için öyle kesmeseniz de başını kesseniz, ondan sonra teker teker onları koparsanız, onların aslında dilimlenmiş olarak size geldiğini fark edeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bir meyve sepetidir. İncir bir meyve sepetidir. Nasıl döllenir, nasıl çiçeklenir? İncire özgü bir arı vardır. Başka bir işi yoktur. Sadece incir için yaşar. Evet, incir onun için yaratılmış, o incir için yaratılmıştır. İncir arısı.
İncirlerin arkasında o arının gireceği kadar küçük bir delik vardır. Ama o arıdan daha küçüktür. O arı o delikten girmek için antenlerini ve kanatlarını kaybetmeye hazırdır. Girerken o kadar zorlanır ki antenlerini ve kanatlarını kaybeder. Zaten işe yaramayacaktır. Çünkü oraya girecek, içeri tohumunu bırakacak ve onları da dölleyecektir. Bir önceki incirden çıkarken sırtına aldığı yapışan polenleri de içeri girip onları dölleyecektir. Allah Allah. Nasıl bir şey? Ne hayret bir şey değil mi? Evet. Subhanallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Ekber. Ne derseniz. Vay be. Böyle de diyebilirsiniz. Vay canına. Böyle de diyebilirsiniz. Tepki. Evet. İncir böyle bir şey. Bereketli hilalin başlama noktası. Doğu Akdeniz. Bereketli hilal biliyorsunuz insan uygarlığının başladığı yer. Sümer'de başladı. Yani Şattül Arap su yolunda Dicle ve Fırat'ın birleştiği yerde başladı. Irak'ta. Basra Körfezi'ne Irak'tan döküldüğü yerde medeniyet başladı. Sümer orada başladı. İşte Ur kültü oradan, Uruk kültü oradan, Ur kültü oradan, Samara kültü oradan. Bunlar kültler orada kazılarda. Düşünün 18 katman çıktı ortaya ilk yapılan kazılarda. 18 katman. Ne demek bu? 18 felaket geçirmiş, 18 tufan geçirmiş, felaket geçirmiş, deprem geçirmiş, yangın geçirmiş, belki uzaydan gök taşı düşmüş, her biri bir felaket, bir katman oluşmuş. Anlatabiliyor muyum? Hatta en dip katman deniz seviyesinden 1 metre aşağıda Sadık Bey. Basra Körfezi seviyesinden 1 metre aşağıda. Daha aşağıdaymış. Yani nasıl bir başından neler geçmişse toprak bile çökmüş orada. Veya denizde yükselmiş olabilir ama toprak çökmüş. Dolayısıyla her katman bir şey söylüyor. Her katmanın bir dili var. İlk katmanlarda çıkan şey belli. Yani malzeme de belli. İlk katmanlarda herhangi sofistike bir malzeme yok. Yani pişirilmiş tuğla yok mesela. Kil yok mesela. Efendim çömlek kalıntısı yok mesela. Hiçbir şey yok. Sadece oranın çamuru var. Başka bir şey yok. Çok basit, çok basit. Ondan sonra 14. katmana indiğimizde mesela ilk defa kille karşılaşıyoruz.
Pişirilmiş çamurla, toprakla karşılaşıyoruz ilk defa. Vesaire vesaire. Böyle böyle bunlar yorumlanıyor tabii. Dolayısıyla orada başlamış bereketli hilal. Bizim Urfa'yı da içine alıyor, Antep'i de içine alıyor biliyorsunuz. Suriye, Suriye'den geliyor, Lübnan ve bugünkü Filistin bölgesi. Dolayısıyla bu bereketli hilal dediğimiz medeniyetin ilk başladığı yer. Medeniyetin ilk başladığı yerde bizim gösterdiğimiz performansa alkış çekebilirsiniz. Evet. Şuna bak. Daha birbirimizle barış içinde yaşamayı becerememişiz. Ben ne diyeyim şimdi? Ben demeyeyim, siz deyin. Bunu da siz deyin. Riski de siz alın canım. Hep ben mi alacağım yani? Meyvelerin havyarı, incir. Bunu ben koydum bu ismi. Evet, hakikaten meyvelerin havyarı. Çünkü içi tohum dolu. Muhteşem. Biliyor musunuz, ben şeker hastasıyım. Tip 2 şeker hastasıyım, 20 yıllık. Fakat abartmamak şartıyla incir yediğimde şekerim artmıyor. Çok ilginç. İncirin yaprağını zaten çayını içtiğinizde şekeriniz regüle oluyor. Muhteşem bir şeker regüle edicidir incir yaprağı. Efendim, şey de öyle. Zeytin yaprağı da öyle. Zeytin yaprağı da öyle. Şekeri regüle edicidir. Mesela şu anda ben zeytin yaprağı kullanıyorum. Efendim. Dolayısıyla bu meyveler Akdeniz bitki örtüsü içerisinde gelişmiş, dünyaya yayılmış meyveler. Dünyanın her tarafında zeytin olur. Ama zeytinin ana vatanı burasıdır. Bu bir hakikat. Evet, incirle kastedilen vahiy bölgesi Doğu Akdeniz. Neresi? İncirle kastedilen bölge işte bugünkü Sina Yarımadası, Filistin ve civarı. Bilad-ı Şam derler buraya. Şam bölgesi. Dolayısıyla bu bölgenin tamamı Doğu Akdeniz havzasıdır ve bu havzada peygamberler resmi geçit yaparlar. Resmi geçit yaparlar. Evet. Burada çok peygamber gelmiştir. Zaten insanlık da eskiden işte bugünkü batıda insanlık yoktu. Akdeniz'in kuzeyinde efendim işte sadece İtalya çizmesinde Yunanistan efendim anakarasında insanlık vardı. Zaten milattan önce 7. yüzyılda kurulmuştur Roma. Roma'nın kuruluşu budur. İstanbul'daki Bizantium köyü de aynı dönemde kurulmuştur. Milattan önce 756'da Bizantium, efendim Gayrettepe'de bir köy kurulmuştur. Hatta Bizas kuran adam Megara kralıymış. Orada felaket üstüne felaket yaşamışlar. Almış köylülerini, çıkmış yola. Oradan bir ihtiyar demiş ki, körler ülkesinin karşısında bir yer var demiş. Harika bir yer, orada kurun. Efendim, geze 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 gelmişler. Megara, bugün Yunanistan'da bir yer. Antik bir şehir aynı zamanda. Geze geze gelmişler, Gayrettepe'nin üstüne bir köy kurmuşlar. Bugünkü Gayrettepe'nin. İlk kurulan orası. Yoksa milattan sonra biliyorsunuz 336'da kuruldu İstanbul Konstantin tarafından. Roma İmparatoru Konstantin. Ama efendim Bizantiyum köyü ondan neredeyse 1000 sene evvel, evet evet neredeyse değil tam 1000 sene evvel kuruldu. Bugünkü Gayrettepe'nin üzerinde. Oraya kurmuşlar. Ya demişler, körler ülkesi, körler ülkesi de körler ülkesi neresi ki? Siz gördünüz de buraya kondunuz. Ya demiş, körler ülkesi olsa olsa şu karşıda ışık yanan Kadıköy'ü gösteriyor, Kalkedon. Efendim, şu karşıda ışık yanan yerler. Ya böyle cennet gibi bir yer dururken oraya gelip konan adamlar kördür mutlaka demişler ya. İşte bu mecaz burada da işe girdi bakınız. Mecaz burada da işe girdi. Yani şu can gibi, cennet gibi yeri görmemişler, gitmişler oraya konmuşlar. Her şeye açık Kadıköy'de. Yani deniz baskısına açık, tsunami'ye açık, efendim birçok felakete açık, korsanlığa açık, deniz saldırılarına açık vesaire. Evet, yani incirle kastedilen Doğu Akdeniz bölgesi, peygamberler, böyle yıldızlar geçidi orada. Hamidullah Buda'ya namını veren ağaç, Budi ağacı yani incir ağacı, bu ağaç demiş. Hatta bu ayet, bu surenin bu ayeti bu da hakkındadır demiş. Çok ilginç. Hamidullah'ın böyle bir değerlendirmesi var. Buda'yı peygamber sayan tek kişi Hamidullah değil. Ali Şeriati de peygamber sayar. Muhammed İkbal, ünlü şairimiz, gerçekten de rahmet ona olsun, hepsine olsun, hepsi de gitti. Rahmetli Hamidullah Hoca'yı Paris'te yaşadığı binanın bir çekme katı vardı. Louvre Müzesi'nin hemen çok yakınlarında. 90'lı yılların başında evinde ziyaret etmiştim. Efendim, çok tatlı saatler geçirmiştik. Çok tatlı bir hasbuhalimiz olmuştu. Yani ömrümde tanıdığım için iftihar ettiğim çok nadir insanlardan biri. Çok istifade ettim.
Allah gani gani rahmet eylesin. Efendim yerini doldursun. Nice Hamidullahlar gelsin. Şimdi Jacksonville'de mezarı, Amerika'da, Florida'da. Orada da gittim mezarına. Ben geldim dedim. Başının belası efendim. Dolayısıyla yolunuz düşerse böyle Florida'ya, Jacksonville'e, orada da gidin, ziyaret edin Hamidullah Üstad'ı. Evet, o böyle düşünüyor. Ali Şeriati böyle düşünüyor. Muhammed İkbal böyle düşünüyor. Başka da var. Onun bunlar gibi düşünenler, bu da. Yani olabilir mi? Yani Budizm bizim bildiğimiz anlamda bir tevhid dini değil. Ama bu da bir ıslahatçı. Evet. Bu da aslında kendinden evvel var olan Brahmanizmi ıslah etmek için gelmiş. Islah etmiş. Islah etmek için bir huruç hareketi yapmış. Büyük bir ıslahatçı, büyük bir reformist bu da. Ne yapmış? Kendinden evvelki Brahmanlar, Brahmanistler bir din adamları sınıfı tahakkümü kurmuşlar. Öyle bir tahakküm, öyle bir yobazlık, öyle bir zulüm sistemi ki bu kast sistemini pekiştiriyor. Kast sistemini kuranlar zaten İran'dan gelen ariler. İran'dan gelmiş adamlar, Urmiye Gölü civarı diyenler var, daha kuzey diyenler var. Hazar Gölü'nün veya Aral Gölü'nün kenarından gitmiş olduklarını söyleyenler var. Tam bilinmiyor kimler. Ama oradan gitmişler, Hindistan'da bakmışlar kuzu gibi bir halk var. Bu kuzu gibi halkın üstüne çökmüşler, bir de sistem uydurmuşlar. Kast sistemi. Beşli bir kast sistemi. Altta kalanın canı çıksın sistemi bu. Anlatabiliyor muyum? En üstte kimler var? En üstte Brahmanlar var. Yani din adamları sınıfı. Onun bir altında kimler var? Onun bir altında tüccarlar var. Onun bir altında, onun bir altında en alttakiler ise oradan hiç kurtulamıyorlar. Onlardan doğan da onlar gibi oluyorlar. Yani pisler. Anlamı bu. Kelimenin anlamı bu. Pis. Dokunulmaz demek. Yani elinizi dokunursanız eliniz kirlenir. Şu anda bile bu anlayış Hindistan'da var. Ya. Yani daha geçen sene önüme gelen bir videoda pis dedikleri o en alt, 5. sınıfa mensup, kast sistemine mensup bir adamı linç ediyorlardı. Pis pis diyerek linç ediyorlardı bir topluluk. Dolayısıyla hala o zihniyet var. İşte böyle bir zihniyet kurmuşlar. Ondan sonra da demişler ki ya bundan sonraki hayatta kral da olabilirsin. Sen şimdi bize hizmetçi ol, köle ol. Efendim, yani bir daha doğacaksın. Tabii fare de olabilirsin, yılan da olabilirsin. Reenkarnasyonu da onun üzerine uydurmuşlar. Anlatabiliyor muyum? Ruh göçünü. Dolayısıyla işte Buda'ya böyle bir şey verilmiş efendim.
Buna itiraz edecek bir şeyim yok. Mümkündür efendim. Çünkü ıslahatçıdır. Toplumu iyileştirmek için gelmiştir. Mazlumları savunmuştur. Mağdurları savunmuştur. Kendinden öncekiler acı sizin kaderinizdir diyorlardı Brahmanlar. Buda ise hayır demiş. Acı kaderiniz değildir. Acıyla baş edebilirsiniz. Acıyı yenebilirsiniz demiş. Ve iradeyi kullanmayı öğretmiş, öğütlemiş. Buda'dan kalmış olan bize vaazları var şu anda. Buda'nın vaazları bugüne kadar gelmiş. Evet, İsrailoğullarının zahmetsiz besin kaynağı çöl inciri. Bir de o var. Çöl incirini bilir misiniz? Hiç yiyen var mı? Frenk inciri de derler. Adana'da satılır, Kıbrıs'ta bilinir, Mısır'da çok sevilir. Ben Mısır'dayken çocuklara her yaz, Temmuz'da orada gündeme gelir. Efendim, bir kasa alırdım, soydururdum. Tabii elimizi vuramıyoruz ama Mısırlı o satıcılar efendim o dikene, her tarafı diken kaplıdır. Diken inciridir. Bu hani kaynana dilimi derler, ona benzer. <laughs> Eyvallah. Kaynanalar kusura bakmasın efendim. <laughs> Gelinler bir gün kaynana oluyorlar tabii. Yani o dikenli bitki, kaktüs yani, kaktüsün meyvesi harika olur. Hele buzdolabına girerse hem gıdadır, hem meyvedir, hem meyve suyudur, hem sudur. Muhteşemdir. Evet, çölün içine Rabbimiz nasıl bir şeydir yani, oradaki insanlar yesin diye onu koymuş. Dolayısıyla aslında burada çok bilinmiyor, buralarda bilinmiyor ama güneyde çok iyi bilinir, çok da sevilir. O da bir incir. Mümkündür. O da anlam alanına dahil.